Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atı- atamıyordum. Ee, bayağı bir işlerim vardı. O yüzden e, geç kaldım video atmaktan. Ee, makineden çıkan yavrularım aşağı yukarı iki haftalık oldu. Ee, maşallah e, güzel sağlıklı yavrular aldım makineden. Bunları size göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Ee, makine kendi yaptığım bir makine. Yine burada sensörlü, e, belirli bir sıcaklık çıkınca makine kendisi kapatıyor. İçinde yemlikleri, sulukları var. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, gel, şöyle gel bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, e, yavrumuz e, on beş günlük, on dört, on dört günlük yavru. Gayet sağlıklı. Gel, tamam gel koyalım senin yerine. Gel, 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 gel. Gel, gel şöyle. E, ben bunları e, horoz mu diye, ferik mi diye e, bakmadım. Onların testlerini yapmadım. E, çünkü dediğim gibi e, makine, civcivler makineden çıkınca bayağı bir işlerim vardı. İşte evde sadece çocuklar ilgilendiler, iş, yemiyle, suyla ilgili. Ben kendileriyle fazla ilgilenemedim. Ama e, yavrularım bayağı sağlıklı, güzeller. Maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel. Ee, biraz da şey, şey hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Ee, makineden e, yük, ne kadar verim aldım, verim, ne kadar verim alamadım. Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, makinama e, altmış üç yumurta kapasiteydi. Bunun içine biz altmış üç tane yumurta koyduk. <coughs> altmış üç yumurtanın e, yirmi tanesine yakın dölsüzdü. Bilerek koyduk. Geri kalıyor kırk yumurta, kırk üç yumurta. Ee, biz kaç civciv aldık? Şu anda yirmi tane sağlıklı e, civcim var. yirmi civcinin e, iki tanesi sakat e, çıktı. Sakat, sakat doğum oldu. yirmi iki oldu arkadaşlar. E, beş tane de e, çıktıktan sonra öldü. E, yirmi yedi ediyor. E, makinede yaptığımız hatalar vardı. E, üç tanesi de yumurta e, bu şekilde kalacağı yerine bu şekilde kalmış. E, yavru da kırdığı yere altında kaldığı için çıkım sepeti yoktu. E, oradan akan sıvı makinenin tabanına yapıştığı için yavru havasından öldü. Yani bizim hatamız, benim benim hatam. E, üç tane de öyle e, fire verdik. Etti otuz. E, bir on tane yakında e, yumurtanın içinde e, civciv ölmüş. Yani havasızlıktan veya nemden, onu bilmiyorum artık da. Çünkü e, ilk bir hafta işte on gün falan e, elektrikle bayağı gidip geldi. E, jeneratör de yoktu. Yani onu bağlıyorum. E, yani benim e, kendi yaptığım hatalardan dolayı ben e, şu anda makinamdan e, yüzde elli çıkım aldım. E, onun hesabını öyle yapıyorum. İnşallah e, o hataları e, tekrarlamayacağız. Çünkü makinede e, bayağı bir değişiklik yaptım. İşte e, fan, sirkülasyon fanları e, yerlerini değiştirdim. Daha önce e, şurada su kabı var. Bunun üzerinde lamba vardı. Suyu ısıtıyordu. Onun üzerinde e, fan vardı ve fan sürekli çalıştığı için <coughs> e, suyu soğutmuş. Onun farkına vardım. E, şimdi fanlar burada değil. E, şu altta görünüyor mu? Görünmüyor. Biri bir hemen şu altta. Bak şurada görünüyor, evet. Orada, diğeri tam karşısında. E, makinenin her iki tarafının ortasından e, ısıyı, yani havayı alıyorlar. Karşıya çarptırıp bu şekilde devamlı dönüyor hava içerisinde. Yani e, sirkülasyonu o şekilde yapmış olduk. E, nem çıkmıyordu. E, takviye e, su kabı koyduk içerisine. Onda da hata yapmışız. E, çıkım sepetimiz yoktu. E, çıkım sepeti yaptık. E, çünkü yumurtalar hep tabandaydı. E, hava her tarafından sirkülasyon yapmadığı için onu da bağladık. Yani e, makinede birkaç tane değişiklik yaptık. E, aşağı yukarı bugün kaçıncı günümüz? Çarşamba, dördüncü günümüz. Dört gün olmuş makine yükleyeli. Yine aynı içerisine e, değişik yumurtalar koyduk. E, Brahma var, Ataks var, e, küçük süse, e, paçalı süseler var. Bakalım. Yeni projelerde e, devam ediyoruz çalışmamıza. E, bir sonraki videomda şey göstermek istiyorum. <coughs> E, yeni bir makine yapmaya karar verdim. <coughs> Onu göstereceğim sizlere şimdi. Evet arkadaşlar. E, yeni makinem e, daha bitmedi. Bununla ilgili detaylı bir bilgi vereceğim. Şimdilik herkese hayırlı günler.